Merhaba dostlar. Yine yağmur yağıyor terasımda. Kızların bir miktarını buraya çıkardım. Sulanmasını istediklerimi. Hem yaprakları temizleniyor, hem suya doyuyorlar. Yeterli miktarda su depolamak zorundalar. Özellikle yaz aylarında. Onlar için çok önemli dostlar. Eğer imkanımız varsa, gerekirse onlara yağmur suyu toplayarak ya da onları yağmur altına çıkararak mutlaka sulanmalarına yardımcı olun. Hem yağmur suyu onları kendilerine getiriyor. Özellikle bebekler, minik bebekler çok seviyorlar. Yağmur onlar için daha da önemli. Tüm canlılara olduğu gibi yağmur sukulentler için de bir şifa. Kaktüsler için de bir şifa. Mahrum kalmamaları gerek. Doğada da zaten birçok tür biliyorsunuz yağmur sularını depolayarak hayata tutunuyor. Zor günler için topluyor. Bebeklerin güzelliğine temizlenecekler. Sularını depolayacaklar. Ve, e, özellikle bu yaz dönemi daha sağlıklı girecekler. Yaz dönemi çünkü sukulentler için çok önemli. Sıcakları sevmedikleri için, aşırı güneşi sevmedikleri için dostlar riskli. Yazın onları daha iyi korumamız, özellikle yakıcı güneşten, aşırı sıcaktan, e, ve daha iyi bakım uygulamamız gerekiyor. Yazın, e, bitlenebiliyorlar, mantar olabiliyorlar. Susuz kaldıklarında kökleri zarar görüyor. O yüzden yaz dönemi bakımı çok önemli. Şu anda da tam yaz yağmuru olduğu için hemen kısım kısım çıkararak dolu yağma riskine karşı başlarında bekleyerek onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Çok mutlu görünüyorlar. Bunun sebebi yeteri kadar sulanmış olmaları, açık havada olmaları, bol güneş ve rüzgar alıyor olmaları.
Yaprakları ıslanıyor diye korkmayın dostlar. Çünkü yağmur suyu yapraklara asla zarar vermiyor. İçerisinde e, klor, kireç vesaire olmadığı için e, güneş arkasından çıksa bile mercek etkisi yaratmıyor ve yaprakları yakmıyor. O yüzden tedirgin olmadan yağmurun altına bırakabilirsiniz. Güzel de sabah açtı. Orbea Variegate, Echeveria. Kendi yavrum, bebiş. Çok güzel form aldı. Kışın daha da güzel renkleniyor. Bu da diken güzeli. İsmini bilmiyorum ama çok seviyorum onu. Henüz çiçek açmadı. Meşhur Bangkoklu'yu biliyorsunuz zaten. Çok pek keyifli. Böyle mutlu. Yağmur suyunu önemsiyoruz dostlar, önemsiyoruz. Sadece bu gerekli. Çünkü raflar yeteri miktarda yağmur almıyor, görüyorsunuz. O yüzden de böyle tek tek çekiyorum ben onları. Birazdan yine parça parça çıkaracağım. Neden parça parça çıkarıyorum? Hani hepsini bir çıkarayım. Hem çok büyük yorgunluk oluyor hem çok büyük risk oluyor dostlar. Aniden dolu yağsa kurtarma şansım çok az. Fakat bunu böyle masayla çekebiliyorum hemen güvenli bir yere. Risk almıyorum. Bekliyorum. Ne kadar kalabilirlerse yağmurun hızına göre. Şu anda yağmur çok aşırı yağmıyor ama çok hafif, çok tatlı bir yağmur var. İyice doymalarını bekleyeceğim. Sukulentlerin yaz bakımı dedik. Baştan başlayayım dostlar. Kelimeleri unutmuş olabilirim, eksik söylemiş olabilirim. Kusuruma bakmayın. Yaz dönemi dediğim gibi sukulentler için çok önemli. Sıcaklardan, aşırı güneşten kesinlikle hoşlanmıyorlar. Nemden kesinlikle hoşlanmıyorlar. O yüzden de onları bir miktar korumamız gerekiyor. Direkt öğlen güneşinden lütfen koruyun. Yakıcı olabiliyor. Ee, bu tahmini e, Haziran ayı için çok geçerli değil ama Temmuz ve Ağustos ayı için geçerli. Ben sadece Temmuz ve Ağustos dönemi e, öğlen güneşini direkt almasını engelliyorum. Çeşitli örtüler satılıyor bunun için, file gibi, e, işte gölgelikler satılıyor veya siz kendiniz evde bir perde e, ayarlayarak, eski bir perdeyi ayarlayarak önlerine çekebilirsiniz ya da üzerlerine o saatlerde atabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Önemli olan o birkaç saatlik yakıcı güneşten korunmaları. Korunduklarında yaprakları yanmayacak, kökleri zarar görmeyecek. Çünkü dostlar bizim saksılarımız teneke, toprak, plastik birçok şeyden oluşuyor. Ve aşırı güneş aynı zamanda saksıları da toprağı da çok ısıtıyor. Ama o tam güneşin çok yoğun olduğu anda saksılar da dahil çiçeklerimizi korursak eğer o sıcağa maruz kalmayacaklar. Böylece kökler yanmayacak, zarar görmeyecek, yapraklar yanmayacak. Çünkü yanmalar sukulentlerde e, direkt öldürmese bile çok çirkin bir görüntü oluşturuyor. Bunun önüne geçebiliriz. Ayrıca yaz dönemi hiç sulamayan dostlarımız var. Korkuyorlar kök çürümesine karşı. Çok yanlış bence. Çünkü yaz dönemi sulanmadığında e, bu kez ne oluyor dostlar? Kökler yeteri kadar gelişemiyor ve bitki zaten canlılığını kaybediyor, sağlığını kaybediyor. Bu kez kışa girerken sağlıklı giremiyor. O yüzden de yaz dönemi de toprağımız kurudukça mutlaka suluyoruz. Direkt güneşte değil, e, akşam saatleri ya da sabah çok erken saatlerde onları suluyoruz. Ve e, sularken dostlar saksılarımız ısınmış olacağı için e, direkt kaynama yapmasın köklerde suyu verdiğimizde. Saksıların da bir miktar serin olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. E, çiçek sever dostlar bilir, böyle suyu verince fış diye bir ses çıkar. Yani toprak kaynar. Bu su, sukulentlerde doğru değil. Biraz e, serinlemesini beklememiz gerekiyor. Yaz bile olsa akşam saatlerinde zaten güneş etkisini kaybettiği için saksılarda bir miktar soğuyacak. Ama mutlaka sulamamız gerekiyor. Çünkü onlar da canlı ve gerçekten çok suya ihtiyaçları var. Aynı dönemde yaz dönemi bitle, bite karşı ilaçlama, mantara karşı ilaçlama çok önemli. Çünkü bütün hastalıklar yaz dönemi oluyor. Bakteriler o dönem daha uygun ortam ve koşullarda çok çabuk üreyebiliyor.
Yağmur hafif hafif duruyor ama yine yağacak. Bugün çünkü çok yağmurlu görünüyor hava. Yağsın, berekettir. Toprağın çok ihtiyacı var. Sadece bizim bitkilerin değil, tüm canlıların ihtiyacı var. Aynı zamanda ben, e, o aşırı sıcakların olduğu dönem saksı değişimi yapmıyorum. Aslında yapılabilir. Mecbur kalırsam yapıyorum. Ama saksı değişimi yapmıyorum. Ee, özellikle saksı değişimlerimi ilkbahar ve sonbaharda yapıyorum zaten. Yaz dönemi gerek kalmıyor. Çünkü kökleri yerinden çok oynatmak istemiyorum. O kökler birbirine geçerek kendilerini koruyor dostlar. Hem aşırı sıcağa karşı hem soğuğa karşı. Yaz dönemi sukulentlerimizle çok fazla uğraşmadan onları kendi haline bırakıp aşırı güneşten koruyup sulamalarına da özen gösteriyoruz. İlaçlarına özen gösteriyoruz. Özellikle soğuk iklimde yaşayan dostlar için yaz dönemini sağlıklı atlatırlarsa kışı da sağlıklı atlatacaklar demektir. Çünkü bitkiler güçlü olacak. Biraz daha yağmur yağacak. Biraz daha bekleteceğim onları. Keyifleri iyice yerine gelsin. Bu koca kız da bir afet. Sorularınız ve, e, önerileriniz olursa dostlar yorumlar kısmında hepinize cevap veriyorum. Abone olarak bana destek olursanız ben de, e, daha güzel videolar çekebilirim sanırım. Daha henüz heyecan yapıyorum. Bana yardımcı olunuz. Hepinize sevgiler.